Evet değerli meclisleri, merhaba. Bir özlemişsinizdir, iki bir ay meclis yok. En azından bir gün gelelim dedik yani. Evet, bugün bir şehidimiz var. Başsağlığı diliyoruz tekrar, Allah'tan rahmet diliyoruz. Mehmet Başkan istifa etmiş. 3 sene birlikte çalıştık. Siyasette iyi günlerimiz, hoş olmayan günlerimiz oldu ama bunlar doğal tabii, siyasetin geleneği. Ona da Bazen verdiği desteklerden ötürü teşekkür ederiz. Bundan sonraki hayatında başarılar dileriz. Evet, yoklama yapalım.
Zeydan Karalar, Akif Kemal Akay, Fatih Mehmet Kocaispir, Soner Çetin, Hülya Erdem, Bilal Uludağ, Kazım Özgan, Kasım Karaköse, Saadettin Aslan, Necip Topuz, Mustafa Çay, Ahmet Sel, Türkeş Filik, Remzi Ergü, Mustafa Akgedik, Mustafa Şahin Gökçe, Abbas Topak, Abdullah Avcı, Abdullah Kaçı, Ahmet Akpınar, Ali Yaşar, Arif Yüceli, Askeri Dağlı, Atilla Göktaş, Azime Kocacık, Cafer Boraz, Cemal Demirdağ, Cemal İlçi, Cihan Şener, Durmuş Taşpınar, Elif Uzun, Eda Hatipoğlu, Fadime Geçioğlu, Furkan Bozkurt, Güngör Geçer, Hatice Yılmaz, Haluk Sığınç, Hasan Dönmez, Hasan Karaoğlu, Hüseyin Güngör, İhsan Topçu, İlker Önük, İsa Tuzcu, İsmet Ongun, İsmet Yüksel, Kemal Çelik, Kemal Şahin, Leyla Karakaş, Lütfü Ceyhan, Mehmet Ali Erzin, Mehmet Yapıcı, Metin Boğa, Muhammed Bayram, Murat Duman, Murtaza Kılçık, Mustafa Bayar, Mustafa Demirtaş, Mustafa İkici, Nusret Saçlı, Ozan Gülaşlı, Rafet Avan, Recep İzci, Rüçhan İlvan, Ruhi Gil, Serdar Seyhan, Sevilcan, Süleyman Göçer, Şehmus Uçar, Şinasi Tutar, Tahsin Şahin, Vedat Cengiz, Vedat Gündoğan, Vedat Özler, Volkan Bayrakçı, Yasemin Şunu Özülkü, Yusuf Arısoy, Yusuf Eroğlu, Yusuf Sırkını, Zafer Koç.
Evet, çoğunluğumuz vardır. Oturumu açıyorum. Mazeret dilekçemiz var mı?
Bir tane var başkanım. 13.07.2023 Perşembe günü saat 14'te yapacak olan Büyükşehir Belediye Meclis toplantısına katılamayacağımdan dolayı mazeretli sayılmamı arz ederim. Haluk Sığınç, Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi.
Evet, mazeret dilekçesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir önceki meclis tutanakları tarafınıza dağıtılmıştır. Maddi hata itirazımız var mı? Maddi hata itirazımız yoksa bir önceki meclis tutanakları oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, gündem dışı.
Teklif var. Bir tane teklif var.
Evet.
Başkanlık makamına yönetmelik revizyonu. Bu kapsamda Adana Büyükşehir Belediye Meclis tarafından uygunluğuna karar verilen Özel Halk Otobüsleri Yönetmeliği ve Özel Dolmuş Minibüs Yönetmeliğine geçen denetim ile yaptırım hususlarında düzenleme ihtiyacı hasıl olmuş olup değinilen düzenleme yönelik olarak gerekli kararın alınması için evrakın belediye meclis havalesine olurunu arz ederim. Hüseyin Kara, Ulaşım Daire Başkanı. Ekler gerekçe raporu, madde gerekçeleri, özel halk otobüs yönetmeliği düzenleme maddeler, özel dolmuş minibüs yönetmeliği düzenleme maddeleri.
Evet, maddenin gündem alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, gündemin birinci maddesi. Ya o günde konuşmayın, her gün her gün ne konuşuyorsunuz anlamadım ki. Tamam, buyurun. Buyurun başkanım, doğru, haklısın. 15 Temmuz darbe girişimizde biz de lanet diyoruz arkadaşlar. 15 Temmuz olmayınca.
Evet Sayın Başkanım hoş geldiniz. Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, kıymetli misafirler, saygıdeğer basın, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Ben de aynı şekilde bir şehidimiz var. Şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Ayrıca az önce başkanımızın dediği üzere AK Parti İl Başkanımız Sayın Mehmet Aybey görevi bırakmışlar. Biz de Mehmet Aybey'e yeni hayatında başarılar diliyoruz. Biz de gerçekten yaklaşık 5 yıl kendileriyle beraber çalıştık. Biz kendisinden çok memnunduk. Her zaman her daim beraber aldığımız kararlar oldu. Gerçekten Mehmet Aybey AK Parti'ye de çok katkısı olan bir il başkanımızdı. Kendisine yeni hayatında başarılar diliyoruz. Belki adaylık da söz konusu olabilir. Hayırlısı diyorum. Sayın Başkanım, bilindiği üzere Cumartesi günü 15 Temmuz 2016 yılında yapılan kalkışmanın yıl dönümü. Bu kalkışmada şehit olan vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Gerçekten 15 Temmuz ülkemizin büyük bir badetinin atlatıldığı bir gündür. Bundan dolayı bir daha 15 Temmuz'ların yaşanmaması için, birliğimizin, dirliğimizin devam etmesi için, ülkemizin gelecek günlere daha güzel olması için bir daha olmamasını temenni ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Evet. Buyur başkan.
Sayın Başkan, Sayın Divan, değerli meclis üyeleri, kıymetli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biz de kıymetli il başkanımıza, Adana'mıza ve partimize verdiği emeklerden dolayı çok teşekkür ederiz. İnşallah bundan sonraki hayatında da başarılar diliyoruz. 15 Temmuz Türkiye demokrasisi açısından çok önemli bir gün. Bir milletin darbeye karşı nasıl durabileceğini, nasıl birlik olabileceğini anlattığı gündür. 15 Temmuz'da şehit verdiğimiz 252 canımızı rahmetle anıyoruz. 2000'in üzerinde gazimiz var. Minnetle anıyoruz. İnşallah Rabbim bir daha böyle günler yaşatmasın bu ülkeye. Türkiye dünyaya o gün Türk milleti hep beraber olarak, sağı solu tüm partileri bir olarak bir demokrasi dersi vermiştir. Bundan sonra da inşallah Türkiye'de kimse bu tür kalkışma cesaret edemeyecektir. Saygılar sunuyorum.
Evet, gündeme geçelim sevgilim. Sağ olun başkan.
Serdar Bey.
Söyle, söyle. Yerimden bir şey söyleyecek.
Yolda bir kaplama yapıyorlar. Ama günlük bir araba gönderiyorlar. Onu bir hafta sonları biliyorsunuz büyük bir futbol turnuvası var. Yoğun bir trafik akışı var. Onları bir hızlandırırsanız.
Bir arabadan fazla olur ya. Şimdi bir dakika müsaade eder misiniz hemen?
Yok başkanım, ben her gün şeyler yapıyorum.
Bir saniye.
Onunla bir şey yaparsanız, hızlandırırsanız onu bir yapıyorum.
Bir saniye. Tamam. Hemen alayım.
Bu arada devam edelim. Başkanım. Başkanım tamam.
Evet Cemal abi.
Evet arkadaşlar, gündemde komisyon raporlarının bağlayıcı bölümlerin okunması 14. madde.
Evet. Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Mülkiyeti Adana Büyükşehir Belediyesi'ne ait Seyhan ilçesi Kayalıbağ Mahallesi 242 ada 115, 116 ve 117 nolu parsellerde yer alan taşınmazların Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'ne olan tahsislerinin iptal edilmesine ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Yok yok. Erol. Evet, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Erol zorlu, Erol zorlu. Evet, 15.
Konunun komisyonumuzca yapılan incelemesinde Çukurova Fuarcılık AŞ'nin mevcut şirket sermayesinin 16 milyon 236 bin TL'den 32 milyon 472 bin TL'ye yükseltilmesine ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Evet, komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 16.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde belediyemiz yetki ve sorumluluğunda bulunan, hizmet açısından kullanılan galvanizli çöp konteyneri ve dış mekan çöp kovası malzemelerinin kırarak, sökerek trafik kazası sonucu ve benzeri şekilde hasara sebep olanlardan hasar bedellerinin dış mekan çöp kovası adet fiyatı KDV dahil 850 TL, galvanizli çöp konteyneri adet fiyatı KDV dahil 2895 TL şeklinde 2023 mali yılı ücret tarifesine eklenmesine ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Evet, maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayın Başkanım 17. madde.
4 kamyon gidiyormuş. Şimdi biraz daha artırın dedim. Yani bir kamyon komik olur zaten.
17. madde
He. Evet, 17.
bir tekliften ibaret. Teklifin Plan Bütçe Komisyonu'na ve Kanunlar Komisyonu'na havalesini oylanmasını talep ediyorum.
Evet, maddeye geldik. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 18.
18. madde, bu da aynı şekilde bir tekliften ibaret. Plan Bütçe, Kanunu ve Kırsal Kalkınma Komisyonu'na havalesi.
Evet, maddeyi geldiği gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
19.
19.
madde, bu da aynı tekliftir. Plan, Bütçe, Kanunlar, Kırsal Kalkınma Komisyonları havalesi.
Bu arıcılıkta enteresan bir yükseliş var Adana'da. Adana Türkiye'nin üçüncüsüydü. Birinciye doğru koşuyor. Biz de ciddi destekler veriyoruz. Bu desteğin bir devamı bu. Maddeye geldiği gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
20. madde Kozan ilçemizden gelen bir teklif. İmar ve Bayındırlık, Kent Ekonomisi, Turizm ve Sanat Komisyonları havalesi.
Evet değerli arkadaşlar, maddeyi geldiği gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle edilmiştir.
21. madde, bu da bir teklif. Bu teklifin de Plan, Bütçe ve Kanunlar ve Ulaşım Komisyonu havalesi.
Yani maddeye geldiği gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
22. madde
Evet.
Yok, 13.
de bir tek, onu söyleyeceğim.
Evet. Evet, tamam.
22. madde, bu da bir tekliften ibaret. Ulaşım yönetmeliğine ait bir teklif. Ulaşım, Kanunlar ve Plan Bütçe Komisyonu havalesi.
Evet, maddeye geldiği gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Son maddenin bağlacı bölümünün okunması.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde kadro değişikliğine ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon kabul.
Evet, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet değerli arkadaşlar. Efendim 8 Ağustos 2023 Salı günü saat 14'te tekrar toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum. Oylarınıza sunuyorum. Edenler, etmeyenler. Sizlere iyi günler diliyorum arkadaşlar.